Dikkatli bir şekilde kaygan taşlardan geçmek zorundasınız. Vahşi doğa hatayı affetmez.
Kocadere'nin şelaleleri bitmek bilmiyor. O kadar çok şelale geçtik ki hala daha geçeceğimiz çok şelale var. Yani tam bir bu vadi bir şelale zengini. O kadar güzel, o kadar değişik şelaleleri var ki insan sadece bu şelaleleri izlemek için bile bu faaliyeti yapabilir. Muhteşem gerçekten. Mümkün olduğu kadar havuzlarda suya girmeye ve burayı yaşamaya çalışıyoruz. Sık sık yüzmeye çalışıyoruz. Havuzların tadına bakıyoruz, suya giriyoruz. Pırıl pırıl tertemiz suyu hem içiyoruz hem de vadiden geçiş yapıyoruz.
Sabah erken saatte hava serin, su soğuk. Dünkü güneş de yok. Kimse suya girmek istemiyor. Ama şelalelerden kaçış yok. Bu şelaleler maalesef bizlere başka seçenek bırakmıyor. İstesek de istemesek de bu soğuk sulara girmek zorundayız.
Hoşça kalın.
Şelalelerin inişinde bazen unutulmaz anlar yaşıyoruz. Metrelerce yukarıdan dökülen soğuk suların içinde ip inişi yapmak etkinliğin unutulmaz ve bağımlılık yapan bölümlerini oluşturuyor.
Burada ipten çıkın. Burada. Çıkın. Tamam.
Son inen kişiden sonra ip toplamak gerekiyor. Perlon halkası kullanmamışsanız ipi çekmek ağaçta olan sürtünmeden dolayı zor olabiliyor. Bütün bunlar geçişin bir parçasıdır. Her an farklı zorlukta bir sürpriz karşınıza çıkabilir. Yaptığımız iş aynı zamanda bir problem çözme de denilebilir. Eğer hak ediyorsanız finişe sağ salim ulaşabilirsiniz.
Zeminden başka bir sorunumuz daha var. Sinek ve böcekler. Hepimizin ayakları delik deşik oldu ve kaşınıyor. Sivrileri artık masum ilan ettik. Onlardan daha beter sinek ve böcekler var. Sinek kovucu da bir işe yaramıyor. Suya girdiğinizde etkisi ortadan kalkıyor.
Onu da atalım.
Vadinin bazı bölümlerinin geçişinde yanlardan kaçtığımız oluyor. Zaman kaybı bunu yapmamızı gerektiriyor. Başka türlü etkinliği iki günde bitirme şansımız olmayabilir.
Vay be. Uzunmuş ha.
Gayet iyi gidiyor. Ee, sonlara yaklaştık. Yorulduk. İki gündür e, durmadan şelale geçiyoruz, yüzüyoruz. Ee, güzel bir faaliyet oluyor. Ee, zor bir faaliyet ama buraları görmeye değer. Özlem, bunları senin için topladım. Aklımdasın.
Kocadere Vadisi Alaçam Şelalesi'ne yaklaştığı bölümlerinde tamamen kanyon formunu alıyor. Bu bölümde son kalan su yer altına giriyor. Şelalenin ilkbahardaki güzelliğinden maalesef eser yok.
Birini rastladığınız zaman çantaları böyle tatlı tatlı
Yukarılarda suyun alınması nedeniyle bu durum bizleri hayal kırıklığına uğratmış olsa da yapılacak bir şey de yok.
Ya burası oradan daha soğuk. Bu ne ya?
Onlar bu hiç güneş görmüyor. Evet. Az bekle, bir, bir doğru yer bulalım. Az bekle.
Süper.
Ne ya? Akşam saat altı buçuk. Faaliyetimizin son bölümündeyiz. Kocadere Vadi geçişini Alaçam Şelalesi'nde sonlandıracağız. Şimdi Alaçam Şelalesi'ne e, buradan devam ediyoruz. Evet. Geliyor.
Hadi İsmet abi.
Gidiyorum.
Açtın mı? Şeyi açtın mı?
Vallahi bravo hocam. Vallahi helal olsun. Hatta ayak bırak bırak. Hava nasıl? Klimayı açtım ben. Kahraman sen rahat ol. Klimayı açtım.
Oradan al bizi de. Eko. Oradan çek bizi de abi.
Kocadere vadi geçişi etkinliğimizi akşam saat on dokuz on itibariyle tamamlamış olduk. Güzel bir faaliyet oldu. Gerçekten zor bir vadi, çok fazla şelale oluşu ve taşların kaygan oluşu tabii e, işin hem daha fazla oyalayıcı zaman alıyor hem de işin zorluk e, derecesini arttıran bir etken oluyor bu kayganlı e, ortam. Yine ve yeniden bir başka doğa aktivitesinde görüşmek dileğiyle esen kalın efendim.